Evet, Trump'ın göreve başlamasına çok az kalmışken kripto üzerine birbiri ardına bombaları patlatmaya devam ediyor. Pek bilinmesini istemedikleri bazı bağlantılar ince ince işleniyor. İşte bu videoda Trump'ın hem potansiyel on x'lik coin'ini hem de bu ince bağlantıları vereceğim ki bu bağlantılar en üst seviye bağlantılar gibi duruyor. Çünkü her taşın altından yine yeniden BlackRock çıkıyor. Evet, yanlış duymuyorsun. Şimdi New York borsasının açılış gongunu Trump çalarken A B D'nin önümüzdeki dönemde kripto alanında küresel lider olacağını söyledi. Stratejik Bitcoin rezerviyle ilgili gelen bir soruya da kripto ile ilgili harika bir şey yapacağız. Çünkü bu işi Çin'e veya başka bir ülkeye kaptırmak istemiyoruz. Diğerleri, diğer ülkeler sadece kriptoları izliyor, benimsiyor, benimsiyorken, sadece maksimum bunu yapıyorken biz A B D olarak bu işin öncüsü olmak istiyoruz diyor. Burada katılıyorum Trump'a. Diğer ülkeler için birçok potansiyel varken bütün hepsi dünyanın finansal olarak hani kural koyucusu A B D'yi bekliyor. Onlar ne yapacak? Onu bekliyor. Bütün hiçbir ülke risk almıyor abi. Hiçbir ülke, El Salvador hariç, ben sana söyleyeyim. Avrupa Birliği zaten almıyor. Neyse, ana konuyla devam edelim. Ve tabii göreve geleceği e, A B D kabinesi de yavaş yavaş belli oluyor. Bizim için en önemlisi kuşkusuz Trump tarafından S E C başkanlığına resmi olarak aday gösterilen Paul Atkins olacak ki kendisi Ocak ayında Trump'tan sonra muhtemelen S E C başkanı olarak göreceğiz. Şimdi kendisi kripto dostu ve birazdan bahsedeceğim şirket üzerindense neden bilmiyoruz artık, birazdan göreceğiz. Derin bağlantılara sahip. Merak etme. Bu videoyu baştan sona izlediğinde zaten taşlar yerine oturacak ve bu adamın S E C başkanı olarak göreve başlamasında dünyayı ve hükümetleri kontrol bile ettiği söylenen BlackRock'ın nasıl bir parmağı var ya da neden bu kadar iç içe abi bunların hepsi? Bunu sorgulayacaksın, bunu anlayacaksın, bunu sorgulayacaksın. Her şey BlackRock kankalar, bunu bir söyleyeyim. A B D BlackRock, dünya BlackRock. bin dokuz yüz seksen sekizde kurulan BlackRock şu an dudak uçuklatacak miktarda tam on bir nokta beş trilyon dolarlık dev bir parayı yönetmekte. Ve, ve tabii neredeyse bütün küresel şirketlerde büyük yatırımları olduğu için bütün dünya bu şirketlerin üzerinden kontrol ettiği de kısmen söylenebilir. Bunu bir anladıysak zaten ol-, olaya devam edelim ama BlackRock öyle böyle değil. Bak, Amazon, Microsoft, Apple, Facebook, Netflix, Visa, Pfizer, Verizon, C N N, Fox, Uber, ya bir yığın var yani, saymakla bitmez. Ve tabii şimdi Trump'ın göreve yemin edip başladıktan sonra çok kısa bir süre sonra Paul Atkins de göreve başlay-, başlayabilir dedik ya. Aramıza yeni katılan dostlar için nereye başlayacak bu adam? S E C nedir? Bunu bir iki cümleyle hatırlayalım. S E C A B D'de yer alan Türkiye'deki S P K benzeri bir kurumdur ve C F T C adlı başka bir devlet kurumuyla görev ve sorumluluklarını kripto tarafına paylaşmıştır. S E C bizim için tabii şu an çok daha önemlidir. Çünkü birçok önemli karar, spor, spot Bitcoin E T F'i, Future Bitcoin E T F falan, bunların hepsi S E C'den gelmektedir. İşte yeni muhtemel S E C Başkanı Paul Atkins özellikle bir altcoin için harika bir haber olabilir. Bilmiyoruz, göreceğiz. Bundan, e, izlemeye devam et. Bundan sekiz ay önce fiyatı neredeyse şu ana kadar göre üç kat daha düşükken haber verdiğim BlackRock R V A altcoin sepetine yetmiş centlerde eklediğim Ondo Finance'dan bahsediyorum. Ekranda görüyorsun birinci coin işte Ondo Finance direkt burada, burada vermişiz. Hatta BlackRock buidl fonuyla falan buralarla bağlantılarını açığa çıkarmaya çalışmışız. Şu an tabii yetmiş sent değil bir dolar doksan beş sent olsa da sakin ol, hala fırsat kaçmamış olabilir. İzlemeye devam et. Abone olup videoları beğenerek ve paylaşarak da destekleki böyle coinleri daha çok bulmak için birazcık şevkimiz olsun değil mi? Birazcık isteğimiz olsun. Welcome on board. Anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Başlıyoruz. Intro gelsin. Şimdi F E D belgelerinde Ondo Finance'ın adını geçtiğini o dönem söylemiştim. Zaten analizlerde de bu genel gelişmeler, bu videolarda anlattığım gelişmeler Ondo için pozitif sinyal, sinyal olarak görülebiliyor. Kurucusu Justin Schmidt'in, Ondo'nun kurucusu Justin Schmidt'in Fed'in, Fed, dünya yani A B D Merkez Bankası Fed'in Philadelphia'daki FinTech konferansında konuşma yapabilen bir coin olduğunu söyleyebiliriz. Yani düşün, hangi coin'in sahibi Fed'in bir FinTech konferansında konuşma yapabiliyor bilmiyoruz. Yani gördüğün üzere burada bunu paylaşmışlar ve yani bugünleri aslında o zamanlardan öngörmüştük.
That is,
Yine de bu kadar önemli gelişmeler varken herhalde birileri çok da bunlar bilinsin istemiyor ki Ondo hala çok aşırı da popüler değil. Genelde böyle daha gizli saklı kalmış bağlantıları, bağlantıları açığa çıkarabilenler bunları görüyor. Peki bunları bir kenara koymak istiyorum. Bunları kenara koyalım. Birazdan döneceğiz. Trump'ın ve S E C'nin çok yakınlarında dolaşan bu Ondo Finance neden bu pozitif sinyalleri topluyor? Neden ona, hani neden hepsi buralarda birleşiyor? Bu videoda bunları bir konuşalım ki havada kalmasın. Trump tarafından S E C başkanlığına resmi olarak aday gösterilen Paul Atkins'in aynı zamanda nereyle bağlantısı var? Bingo geliyor. Evet, nereyle bağlantısı var? Yani bilerek çok da gündeme getirilmeyen, biraz da gizli saklı giden ama kuvvetli bağlantıları olan Securitize adlı dijital token fon toplama platformundan bahsediyorum. Bu şirketin adını gelecekte, şimdiden söylüyorum, Kripto Sözlük izleyicilerin farkı da bu olsun. Gelecekte bu şirketin adını çok daha fazla duyabiliriz. Çünkü muhtemelen yeni S E C Başkanı kıdemli danışma kurulu olarak zaten burada yer alıyor. Kendileri Twitter'da bunu söylüyorlar. Hala daha inanmayanlar için web sitesinde danışma kurulunda zaten direkt adı ve fotoğrafı var Paul Atkins'in. Dediğim gibi kendisi zaten geçmişte bu arada S E C'de görev almış. Şimdi de Paul Atkins'in S E C başkanı olma ihtimali çok kuvvetli ya, Trump istiyor zaten, direkt resmi olarak aday gösteriyor. Bu işte Securitize adlı platformu oldukça heyecanlandırmış duruyor. Yine kriptocular arasında adı pek bilinmese de ben bunu bilerek popüler etmemelerine bağlıyorum. Securitize bugüne kadar yüz milyon dolar fon toplamış. A B D'li bankacılık devi G, e, Morgan Stanley'in de ilk kripto yatırım platformu olan bir şirket bu Securitize. Yani Morgan Stanley'den direkt yatırım almışlar ve bununla da bitmiyor. Bununla da bitmiyor. Geleceğiz şimdi. Özel bir şirket olması tabii küçük bir şirket olduğu anlamına gelmiyor ama Securitize'ın yatırımcıları S E C ve FINRA tarafından düzenlenmiş bir şirket olmasına güvendikleri için buraya yatırım yapıyorlar. Ayrıca Securitize'ın İsmail İspanya hükümeti tarafından da yetkilendirildiğini burada okuyoruz. Bununla bitiyor mu? Hala bitmiyor. En bombaları sonlarda gelecek.
Securitize BlackRock'ın da kırk yedi milyon dolarlık yatırım, e, Securitize aslında kırk yedi milyon dolarlık zaten BlackRock'tan yatırım alıyor ve buna şaşırmamak lazım çünkü Securitize BlackRock'ın on trilyon dolarlık vizyon projesi olan R W A dediğimiz bu gerçek dünya varlıklarının tokenlaştırılmasında kilit bir role sahip. Zaten BlackRock ve Securitize birlikte çalışıyorlar ve Ondo Finance'ın de BlackRock'ın ve buidl platformu üzerine çalıştığını söyleyebiliriz. Yani Ondo Finance bu, bu bir ara böyle hani buidl'da da hatta fon falan da desteği veriyordu Ondo Finance. Yani genel olarak aslında Ondo Finance'ın Securitize ve BlackRock arasında da çok fazla bağlantı, bir, bir, birbiri içine geçmiş çok fazla bağlantı olduğunu söyleyebiliriz. Burada da baktığımız zaman zaten R W A için hem Ondo Finance'ın hem Securitize'ın en üst seviye oyuncular olduğunu burada görüyoruz. Burada bakalım gördüğünüz üzere. Şimdi burada tabii listede en tepede yer alan Hashnode var, tamam mı? Onun adı, yani onu bir geçmek lazım çünkü çok stabil coin projeleriyle öne çıkan bir şirket. Onu geçiyoruz. Zaten Ondo'yu ve Securitize'ı hemen arkasından ikinci ve üçüncü sırada görüyoruz. Evet, tabii Ondo'nun on sekiz Ocak'ta üç milyar dolar değerinde Ondo tokenlarla büyük bir kilit açma süreci de olacak. Yavaş yavaş işin duygusal on x potansiyelli olabilir mi dediğimiz noktasına gelelim. Yani kilit açma süreci olacak. Hani eskiden erkenden tokenları alanların artık satış kilidi kalkacak ve isterlerse satabilecekler. F T V dediğimiz seyreltilmiş market cap kısmı da bu arada şöyle bir açalım. Bu kısmın birazcık düşündürücü. Bak bunları biz canlı yayınlarda konuşuyoruz. Piyasada bir milyar, bir milyar ne kadar var? üç yüz seksen milyon Ondo token alınıp satılırken toplam token sayısı on milyar, on milyar. Bu da uzun vadede satış baskısı yaratır anlamına gelebilir. Eğri oturup doğru konuşmak lazım ama bir gerçek var ki normalde bu tür F T V'ye sahip olan yeni coinler genelde market sıralamasında arkalarda kalır. iki yüz olur, üç yüzüncü sırada olur ama bu videoda anlattığım ve paranın musluğunu elinde tutan BlackRock gibi şirketlere de yakınlığıyla ve şimdi de A B D'nin yeni başkanı Trump'a olan genel anlamda yakınlığından dolayı, hani belki de bundan dolayı bilmiyorum elli sekizinci sıraya kadar yükseldiğini görüyoruz ve ilk verdiğimizden beri dediğim gibi yetmiş sentlerde ekledik. <laughs> Şu an yedi on dört, yedi kere üç yirmi bir, yani hani neredeyse iki on olsa üç x yapacak. Ama bu anlattığım hikayelerden dolayı Ocak ayında belki de duruma göre kilit açılış sebepli fiyatı darbe yese de genel olarak yükselişine devam edebilir. Çünkü artılar eksiler birbirini götürebilir. Şimdi kilit açılışı olurken aynı anlat-, anlarda Trump ve potansiyel S E C başkanı göreve gelirse erken yatırımcıları bu hikayeden dolayı satmayıp ellerinde tutabilirler. Çünkü şöyle bir olay da var. Yani kilidi açılan, kilidi açmak var, açmak var. Kilidi açılan tokenlar ikiye bölünerek yüzde yirmisi yatırımcılara, yüzde sekseni de hazineye, protokolün, Ondo Finance'ın protokolünün gelişim ve ekosistemin büyümesine gideceğini görüyoruz. Süreç iki bin yirmi sekize kadar doğrusal şekilde devam edecek. Bu arada bu sponsorlu bir video falan değil. Yani tamamen insight, araştırma, analiz odaklı bir fırsat olabilir mi diye bu payla-, bu amaçlı bir paylaşım, bunu söyleyeyim. Bu arada Kripto Sözlük'te ilk olarak videoda bir buçuk dolar civarında haber verdiğimiz ve güncelde de üç x'ten fazla yaparak dört dolar altmış sentin üzerine çıkan Sui'ye de çok dikkat. Gördüğünüz üzere Ondo Finance e, burada bir Sui ağında da genişleme yapıyor. Şimdi Ondo Finance A B D hazinesi destekli stabil coin'i Sui ağına da genişleteceğini söyleyebiliriz. Bunun anlamı şu: Ondo A B D topraklarına BlackRock'la organize şekilde dikkatlice ilerlemeye çalışan ya da onunla çok bağlantılı bir şekilde, çok iç içe geçmiş şekilde ama tabii direkt böyle bağlantısı biz bir ortağız, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz da demeden muhtemelen bunlar tabii bir bağlantıyı açığa çıkarma, analiz, öngörü. Bunların finalde nasıl olabileceğini birlikte göreceğiz ama genelde baktığımız zaman fotoğrafa ve organize şekilde ilerlemeye çalışan F E D belgelerinde adı geçen bir coin. A B D internetimle Ondo'nun bloğunda bazı bölümlere erişememem. Tamam mı? Eğer Sui'ye de genişliyorsa bu Sui için de iyi bir sinyal olabilir. Tabii burada bunların e, erişememem, yani bazı bloğunda bazı bölümlerini açamaması, açamam, açılmaması birazcık A B D yasalarına uygun hareket etmeye çalıştığını e, gösteriyor olabilir bize. Burada Sui'ye de gelişiyorsa aslında bu Sui için de iyi bir sinyal olabilir. Zaten ben elimde bu arada Sui tutuyorum. Yani bir buçuk dolarlardan attık cebe. Şu an dört altmış, dört yetmiş beş falan o civarlarda. Ondo için de ya o yüzden işte canlı yayınlara gel. Bu e, coinleri hep biz canlı yayınlarda seçtik, attık sepete. Yani izleyenler kazandı, güzel kazandı. Muhtemelen umuyoruz ki, istiyoruz ki bundan sonra da kazanmaya devam etsin. Şimdi Ondo için on sekiz Ocak'taki bu büyük kilit açılışına rağmen gerek coinlerin sadece yüzde yirmisinin yatırımcılara gidecek olması, gerek Trump'ın bu Paul Atkins rüzgarının esme potansiyelinden dolayı düşmeme potansiyeli var. Bunu bir söyleyelim. Ve tabii yani e, burada e, Paul Atkins rüzgarının esme potansiyeli önemli bir faktör olabilir. Tabii kriptoların hepsi yamulduğu bir dünyada o da yamulup düşebilir yani. O başka bir olay. Ben sadece kilit açılışının bir başka coin'de olduğu gibi o kadar sert etki yaratmayabileceğinden bahsediyorum. Yani düşmeme potansiyeli olabilir kilit açılışından kaynaklı olarak. Şimdi Ondo'nun kilit açılış süreci Solana ile Reddit'te çok karşılaştırılıyor. Solana önceki Mega Boğa'da büyük bir kilit açılış süreciyle karşılaşmıştı hatırlarsan. Ancak Solana'da bu kilit açılışı tek seferde olurken Ondo'da yavaş yavaş olacak ve buna rağmen Solana Ocak iki bin yirmi birden Kasım iki bin yirmi bire kadar üç dolardan iki yüz seksen dolara kadar yükselmiş, değil mi? Öyle bir şey olmuştu ve tabii Solana başarısı ekosistemini büyütmesinden ve her zaman göz önünde olmasından, bunu başarabilmesinden de geliyor. Puzzle'ın parçalarını birleştirdiğimiz zaman şu fotoğraf aslında ma- ma- masaya geliyor. Securitize gerçek dünya varlıkları tokenlaştırmada merkezi bir rol oynuyor. BlackRock dünyanın en büyük varlık yöneticisi olarak Securitize'ın altyapısını kullanıyor. Securitize hem S E C onaylı hem de BlackRock'ın BUIDL projesinde kullandığı bir platform. Ayrıca Paul Atkins hem yeni S E C başkanı olarak atanması beklenen bir isim hem de Securitize'ın neyi? Stratejik danışmanı, yani direkt board'unda yer alan bir isimden bahsediyoruz ve arkalarda her yerde BlackRock'ı da görüyoruz. Tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde her şey beklenildiği gibi giderse Paul Atkins, Securitize, BlackRock üçlüsüyle Ondo Finance büyük bir potansiyel gerçekleştirebilir. Hani kesin bu olacak demiyorum. Finalde bunları böyle bir tarafla karşılaşabiliriz. Yani A B D içerisinde pek de dikkat çekmeden tabiri caizse birazcık gizli gizli de ilerleyen bir coin. Geçen gün Microsoft'un Bitcoin'i satın almayı açıkladığı, Bitcoin'i satın, satın almayı açıkladığı ve piyasanın çakıldığı bir süreçte bir balinanın yeni bir cüzdan açıp ortalaması bir nokta elli beş dolardan tam on yedi milyon dolarlık Ondo aldığını yakaladılar. Yani Ondo tarafında balinaların radarında da olduğu bir sistem sanki görünüyor. Yani balinaların tarafında on, yani Ondo e, balinalar tarafından radarda gibi bir durum olabilir. Ben de bu videoyu en azından bunu göz ardı etmeyin. Yani Ondo diye bir şey de var. Ben al sat demem ama göz ardı etme. Bunun için çekiyorum. Şimdi şöyle bir TradingView analizini yaptığımız zaman, teknik analizine de baktığımız zaman burada ne var? Dev bir çanak karşımıza çıkıyor. Burada uzun vadeli olarak şöyle bir baktığımızda nasıl bir hedef burada karşımıza çıkıyor. Şöyle bir koyduğumuz zaman yani beş dolarlar mümkün görünüyor. Tabii bu on x değil. on x birazcık hani on x'in potansiyelinin gerçekleşmesi, Trump'ın, BlackRock'ın bunu böyle bir pompalaması. Ya dediğim gibi BlackRock bugün istese yüz x yaptırır bu coin'e. Parayı atar, yani BlackRock'ta paradan bol ne var? Yaptırır ama bu, bu e, coin'i hem çok manipülatif gösterir hem shitcoin gibi algılanmasına sebep olur. Ya onun için onun yerine bence bir yükseliş, bir paranın girmesi, Ondo Finance'ın A B D içerisinde yükselmesi gibi bir plan, proje var ise, tamam mı, varsa, böyle bir şey olacaksa o zaman bunun daha istikrarlı piyasa koşullarına uygun şekilde olması beklenir ki ulan Ondo Finance'a bak, e, bir haftada yüz x yaptı, bu shitcoin o zaman Pepe ile aynı algılanır, anlatabiliyorum değil mi? Şimdi böyle bir şey asla istemezler. O yüzden bir yükseliş planı varsa bunları göreceğiz, bilmiyoruz ama bunun daha piyasa koşullarına uygun yükselişler, düşüşler yaşayarak ama belki yükselişin daha fazla olacağı bir senaryoyla karşımıza gelmesi beklenebilir. Bunları göreceğiz. Burada beş dolarlık bir potansiyel olabilir. Zaten Golden Cross'u yakmış yetmiş dokuz sent, yetmiş dokuz sent, yok evet yetmiş üç sentlerde yakmış. Arkasından şu an bir doksan dörtlerde geliyor. Ben dün, ben dün gece birazcık ekleme yaptım bunu videoyu çekmeden. Bütün gün bunu araştırdım ve arkasından videoyu da çektim. Videoyu çekmeden de bir miktar aldım. Ama yani zaten birçok borsada var. Binance'da var. Hatta bakalım şöyle nerelerde var. Bybit'te var. Coinbase'de var. Yani O K X'te var. Upbit'te var. Binance'te de olması lazım. Şöyle bir güncelleyelim. M X C'de var. H T X'te var. Yani şöyle bir bakalım. Evet. X'te, Crypto nokta com, BingX, Gate'de var. Bybit'te var. Ondo Finance şeyde de olması lazım. Ondo Finance, Ondo Finance, Binance yazalım şöyle bir olması lazım. Ben burada görmüyorum ama şöyle bir bakalım. O, evet, Ondo Price zaten Binance'de de çıkıyor. Evet. Aa, not listed diyor. Aa, okey. Ben trading video görünce listeli zannettim. Değil. Ondo Finance Binance'de listeli değil. Okey. How to buy guide yapmışlar. Yani sana kalmış. Ben al, alma demem ama şöyle bir potansiyeli olabilir. Göreceğiz bakalım.
Yani ama ben tabii bu şey değil, böyle hani ömürlük tutacağım kafasıyla söylemiyorum. Biraz daha boğanın hani belki e, altcoin rallisini daha civcivli, daha ateşli beklediğimiz iki bin yirmi beş yılının belki ortaları sonlarına doğru her şeyi elimden çıkaracağım gibi Ondo Finance'i de çıkarabilirim. Dediğim gibi bir yatırım tavsiyesi değil, bir sponsorlu içerik zaten değil. Tamamen böyle kendi analizimle bütün gün bunu araştırarak aslında bu bağlantıları or- ortaya çıkartarak bu videoyu çekmek istedim. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz, kanala abone ol, desteğini göster. Bu videoyu sosyal medyada lütfen paylaşmayı unutma. Evet, hoşça kal. Bye bye.